Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün almış olduğumuz iPad 7. nesilin kutu incelemesi ve oyun incelemesini yapacağız. Kutuyu açalım. Kırılmasın diye şunlardan yapmışlar. Şunları patlatmayı çok seviyorum ben. Şunları daha sonra patlatacağım. Altın rengini seçtik. Diğer renklerini sevmedim. Kutunun gayet hoş bir görüntüsü var. Evet, jelatinlerden soymaya başlayalım. Nereden çıkaracağım? Hiçbir fikrim yok ama kutuya da zarar vermeyeyim. Yarın öbür gün lazım olabilir. Tamam. Jelatini çıkardım. Şuradan şöyle kaldıralım. Tableti daha almadan elime kıracağım herhalde. <laughs> Zorlanıyorum biraz. Oğlum, açılmıyor lan. <laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şuraya bir jelatin koymuşlar. Belki kamerada gözüküyor, belki gözükmüyor. Tam şurada. Buradan böyle çekerek kolaylıkla buradan bakabiliriz. Arkası böyle gördüğünüz gibi. Bu gold rose mu yoksa altın mı belli değil. Neyse. Şunu şöyle tabletimizi şöyle bir koyalım. Şurada kalsın. Kutunun içinden bir adet şarj kablosu. Şuradan da sticker falan vardı herhalde burada. Bakalım içine. Garanti belgesi falan. Chartchut. Bunlar sonra bakılır. İki tane logo. Bunları diğer bilgisayarıma yapıştırırım. Güzel bunlar da. Başka da kullanım kılavuzu falan var. Bunlara geç. Adaptörü biraz büyük geldi bana ama tablet için normal. Çünkü 8827 amper herhalde. O yüzden böyle şey olması lazım. Kutunun daha içinde bir şey yok. Genel özelliklerinden bahsetmek gerekirse 3 GB RAM'i var. iPhone 7'nin işletim sistemine sahip. 32 GB dahili hafızası var. 10.2 Hz'lik ekranı var. Jelatinleri bir soyalım. Sonra bir açılımını yaparız. Yavaşça soyalım. Şöyle şuradan açma düğmesinden. Evet, açılıyor.
Şarjı 84. Evet, buradan Türkçeyi seçelim. Türkiye. Dili ayarlasın bakalım. Buradan internetimize bağlayalım. Evet arkadaşlar, oyunu yükledik, tabletimizi kurduk. Oyun testine geçelim. Evet arkadaşlar, grafik ayarlarına bakmak istiyorum bu tablette nasıl diye. Buradan ben akıcıyla aşırı yaptım iyi olsun diye. HDR'a kadar gelebiliyor. Ama akıcı daha iyi bence, size de böyle öneririm.
Team match. Team match. Let's go. Let's go.
The blue team has scored for the time. Expired! Reloading!
Cover me!
No mercy! Cover me!
Expired! Reloading!
Target down! Nice shot! Expired! Reloading! No mercy!
Expired! Cover me! No mercy!
Expired! Cover me!
The blue team is in the lead. Target down! Reloading! Expired! Target down! Cover me! Dead! Reloading! Killing spree for the blue team! Target down! Reloading! Enemy down! Dead! Cover me!
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left. Reloading! No mercy! Clear! Killed! Cover
Blue team victory!
Killing spree for the blue team!
Evet arkadaşlar, çok iyi oynayamadım ayarları yeni yaptığım için. Bu tarz videoların devamı gelecek. Oynayış videoları falan. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.